Biz programımıza efendim kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz. Şöyle bir soru var. Ee, Hazreti Peygamber'in bir duasını verelim de her şeyden koruyan bir dua diye bir duası var. O duayı paylaşalım. Sonra şöyle bir sorun var, soru var. Efendim cinsiyet değiştirenlerin namaz kılıp ibadet etmesi doğru mu diye bir soru var. O soruyu ben sizden gelmiş o soru. O sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Ama isterseniz hep beraber öncelikle şu duamızı, Hazreti Peygamber'in yapmış olduğu şu duamızı efendim hep beraber paylaşalım. Hangi duaydı? Her kötülükten, her şerden, her sıkıntıdan koruyan dua diye bilinen bir dua. Yani bu çokça okunan bir duadır ve her birimizin de çokça okumamız gereken bir dua. Ey Allah'ım, ürpermeyen kalpten, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten. Hocam kalp nasıl ürperir? Kalp yanlış bir şey yaptığında Allah'tan utanır, öyle ürperir. Allah'ın adı zikri zikredildiğinde yüreğine bir güzellik çöker yani. Bir manevi haz duyar. Allah'ı anmaktan zevk duyar. Kalp böyle ürperir. Kalbin ürpermesi, e, ey vaiz, ey hatip korkutma o dile demiş ya, ateşle korkutma. Ateşle değil, Allah'ın yanında mahcubiyetle insanın korkması gerekiyor. İşte din onun için çok önemli. Onun için Allah'ı inkar eden, peygamberleri inkar eden düşüncelerin hepsi sonu hüsran olan düşüncelerdir. Yani bu kainat boşuna mı yaratıldı? Bu kainatın bir yapıcısı yok mu? Bir yaratanı yok mu? Bir idare edeni yok mu? Bu kainatı nasıl kullanacağımızı bize Allah yarattı bizi, sonra haşa kenara çekildi, seyrediyor mu? Böyle bir kafa, böyle bir anlayış olabilir mi? Peygamberler önderlerdir. Biz kime, kime, kimin peşinden gideceğiz? Mezarımıza yarın öteki alemde bize fayda dokunduracak olan. Yoksa aklında, kafasında binlerce problem, binlerce soru, binlerce e, hezeyan olan insanların peşinden nasıl gidebiliriz? Yani e, her biri ayrı bir felsefe. Kimi efendim belirsizlikten bahseder, kimi şüpheden bahseder, kimi şu var, şu yok der. Sahili selamet peygamberlerdir. Hazreti Musa'dır, Hazreti İsa'dır, Hazreti İbrahim'dir, Hazreti Yusuf'tur, Hazreti Yunus'tur. Onlar bize hidayeti gösterdiler. Allah'tan aldıklarını bizlere ilettiler. Şimdi ben bir peygamberin arkasından gitmeyeyim de kimin peşi arkasından gideyim Allah aşkına? Böyle cahilce şeylerle gençlerimizin aklını çelmeye çalışıyorlar. Yok deizm çoğalmış, ateizm çoğalmış. Bunlar boş lakırtılar. Yani Allah'tan kaçacak olan kişi nereye sığınacak? Nereye gidecek?
Neye sığınacak? Yani kendi kendine bir put mu kafasında oluşturacak? Nefsine mi tapınacak? Bir felsefecinin felsefesine mi tapınacak? Bu kainat boşuna olabilir mi ya? Size şu, şunu, şunun içindeki çayı oluşturmak için on tane malzemeyi e, akıllı bir insan bir araya getiriyor. İşte nane koyuyor, efendim <laughs> darçın koyuyor, çay koyuyor, ısıtıyor, bardağı koyuyor vesaire. Bütün yani şunun şunun sofraya gelmesi bile bir aklın gereği, sonucu ise bu kainat, bu evren boşuna mı yaratılmış Allah aşkına? Hadi Allah'ın varlığına inanıyorum ama peygamberler, peygamberler ne yaptılar sana? Peygamberler seni, sana insanı öldür, yok et, tahrip et, tahrif et, hırsızlık yap, kara borsacılık yap, efendim işgal et, yık, yık, efendim berbat et, her tarafı tarumar etme dedi peygamberler. Hidayete çağırdılar, güzelliğe çağırdılar, aklını kullan dediler, Allah'ı tanıttılar. İnsanın vicdanını tanıttılar. Haramın kötü olduğunu öğrettiler. Helalin iyi olduğunu öğrettiler. Dürüst ol dediler. İntizamlı ol dediler peygamberler. Nasıl peygambersiz bir hayat düşünülebilir? Akıl alması mümkün değildir. Onun için abartılı şeylere itibar etmeyiniz. Yok efendim ateizm çoğalmış da deizm çoğalmış. Her yerde mutlaka bütün dünyada savrulmalar var. Ama Müslüman Türk genci dinine, Allah'ına, peygamberine son derecede bağlıdır. Ee, bir iki yerdeki bir iki düşünce yoğunluğundan hareketle bütün bir gençliği töhmet altında bulundu, bırakmaya çalışmak büyük bir akılsızlık ve e, eğer kasten yapılmıyor, kasten yapılıyorsa onun adı ayrı olur. Bir algı, bir sistem oluşturalım. Bir böyle e, efendim moda, inkarcı modası oluşturalım. Oradan ne koparabiliriz? Ne koparacaksınız? İnsanları inançsız hale getirseniz ne elde edeceksiniz? Dünyanız da berbat, ahiretiniz de berbat olacak. İnanmıyorsunuz, öldüğünüz gün inanacaksınız. Öldüğünüz gün perde sıyrılınca <laughs> göreceksiniz. Onun için peygamberler hep güzel söylediler. Hep doğruya çağırdılar. Sahili selamet, kurtuluş yolu peygamberlere, kitaplara ve peygamberlere sığınmaktır. Allah bizi o yoldan ayırmasın inşallah. Ey Allah'ım, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan, fayda vermeyen ilimden, her türlü iftiradan ve şerden, haramdan, musibetten, riyadan, gösterişten ve diğer bütün sıkıntılardan Ya Rabbi sana sığınırım, çaresizlikten sana sığınırım, acizlikten sana sığınırım, son nefeste imansız ölmekten, yani bırak son nefesi, hiç Allah'ı hatırlamayan insanlar var, yazıklar olsun diye insan üzülüyor onlar için. Ben hayatım boyunca dinle ilgili hiçbir endişem olmadı. Allah'ın dini zarar görür. Allah'ın dini zarar görmez. Allah dileseydi hepimizi robot yaratırdı.
Kalkar kalkmaz secde ederdik. Halbuki o istedi ki aklımız ve beynimizle onu bulabilelim. Allah'ın dinine bir şey olmaz. Allah dinini yayacak olan birilerini gönderir, dinine sahip çıkar, dini yaşarlar kıyamete kadar. Olan bize olur. <laughs> Taş bizim başımıza düşer. Yoksa biz elhamdülillah dinimizden, peygamberimizden, onların geleceğinden bir gramlık, vallahi bir gramlık bir endişem yok benim. Dinin sahibi Allah'tır, biz değiliz. Biz dine bağlanarak kendimize bir yol çizmeye, bir hidayet bulmaya gayret ediyoruz. Evet, cehennem azabından, kabir azabından, imansız ölmekten, ahiret azabından sana sığınıyoruz ya Rabbi. Arkadaşlar bu duayı bir daha rica etsem, baştan bu son derece güzel bir dua, onu yeni baştan alalım. Ey Allah'ım, ürpermeyen kalpten, bunu siz de evinizde lütfen söyleyin, hep beraber söyleyelim. Ben burada, siz de evinizde. Allah'ım ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan, fayda vermeyen ilimden, her türlü iftiradan ve şerden, haramdan, musibetten, beladan, riyadan, gösterişten, son nefeste imansız olarak ölmekten, çaresizlikten. Çaresizlik bazen insana yanlış şeyler yaptırabilir. Onun için Rabbim hiçbirinizi, hiçbirimizi hiçbir konuda çaresiz bırakmaz. Acizlikten Allah'ım sana sığınırım. Son nefeste imansız ölmekten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Cehennem azabından sana sığınırım. Ahiret azabından sana sığınırım. Efendim e, bu duaları da yapalım. Bu dualarla Allah'a sığınalım ve insanların dinine zarar vermeyelim. Yani bazen insanlar, özellikle bazı ilahiyatçıların daha dikkatli olması gerekiyor. Ee, biri kalkıp Hazreti Meryem'e bühtanda bulunabiliyor. İnsanda bir insaf, bir edep, bir Allah korkusu, bir haya olmalıdır yani. Din adamlarının gayesi insanları Allah'a çok bağlamak olmalıdır. Peygamberlere daha çok bağlamak olmalı. Soğutmak değil. Bunu yaptığımız zaman kendimize de, dine de, mesleğimize de, irfanımıza da, imanımıza da zulmetmiş oluruz. Bu konularda herkes ağzından çıkacak şeyleri on defa tartmalı, bir defa konuşmalıdır. Bu konularda dikkatli olmak gerekir. Gün eğer şunu yaparsak tehlikenin e, tehlikenin butonuna basmış oluruz. Ne yapacağız? Efendim sürekli e, felsefeciler, kelamcılar, efendim e, problemleri çözmek değil, problemleri gündeme getiren düşünceler eğer sürekli ekranlarda olursa, Dinin yerine felsefe konmaya çalışırsa, akıl efendim e, vahiden de, peygamberlerden de, haşa Allah'tan da üstündür gibi bir safsatanın içine girilirse, netice itibariyle tabii ki inancından şüphe eden gençler çıkabilir. Gençler temiz, duru, nezih, tertemiz bir gençliğimiz var ama onu bozmaya, onları tahrip etmeye, tahrif etmeye, hezeyanlarla meşgul etmeye kimsenin hakkı yok. Herkes ayağını denk almalı ve Allah'tan korkmalı. Bizim işimiz ne olmalı? İnsanlara ümit vermek, umut vermek, doğruyu söylemek tabii ki. Din doğru, din yanlış söylemez ki. Kardeş yapmak insanları, birleştirmek, kucaklaştırmak, şerre engel olmak. Yapmamız gereken bu. Bunu yapmazsak bundan dolayı da sorumlu oluruz Allah katında diye ifade edeyim.